Diyarı Çanakkale'ye indim. Hüzünle büyük gemiye bindim. Ecebat'tan kaleye döndüm. Çanakkale'nin kalesi birbirine bakar. Çanakkale'de 253 bin şehidimiz yatar. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Namazgahta kılmışlar nöbetle namaz. Allah'ım onların sevabını denizin suyundan, karanın toprağından daha çok yaz. Seyit Onbaşı diyorlar, 270 kilolu topu kaldırmış. Allah'ım bu nasıl asker? Paşası sorar, karşılığında ne istersin diye. Aç olduğu için bir ekmek ister. Arkadaşlarımın hakkı olur diye onu da almayan asker. Ruhu şad olsun. Solandere şehitliğine vardık. Taşılan çevrilmiş şehit mezarları gördük. Kendi oğlunu gölgeye koyun deyip de başları yaralıları saran doktoru duyduk. O doktorun da ruhu şad olsun. Avustralya şehitliğine vardık. Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan kandırılmışlar. Çanakkale'de ileri sürüp de öldürülmüşler. Tek çamın dibinde yatarlar. 3 aylık yerden ziyaretçimiz gelir diye bakarlar. Mehmet Çavuş abidesi denize bakar. Dibinde 57 bin şehit yatar. Bembeyaz camdan mezar taşı. Okuyamadım cahilin hangisi çavuşta hangisi onbaşı. 21 ile 22 yaşı. Allah'ım bunlar ne kadar genç asker. Ruhları şad olsun. Yahya Çavuş şehitliğine vardık. İngiliz gelmiş de karaya dayanmış. Akan şehit kanı denizi boyamış. Yahya Çavuş'la üç arkadaşı geçirmemiş düşmanı orada tam 3 gün oyalamış. Ruhları şad olsun. Anadolu'nun bir köyüne geldik. Küçük müzeye girdik. Gövdeki çarpışan mermi, iliştir gibi matıra, kafatasında çakılı mermiyi gördük. Onun da ruhu şad olsun. Sargıdere şehitliğine vardık. İçinizde Burdurlu da var mı diye sorduk. Burada olmayan memleket yok dediler. Burayı düşman vurdu. Kurşun yağmur gibi yağdı. Şehit kanı derelere doldu dediler. Şehit kanından utanan ağaç kökünü yere salamadı da beline sardı dediler. O ağaçta şehitlerimize gölge olsun. Anafartalara ağırka kucağında düşman bir asker gördük. Karşı ağıran yerde ne diye sorduk. Topumla tüfeğimle beni buraya gömüvün diyen askeri duyduk. Onun da ruhu şad olsun. Atatürk Conk Bayırı'ndan düşmana bakar. 10 metre önünde Fevzi Çakmak'ın kardeşi yatar. Yandı, yandı, yandı Conk Bayırı. 7 gün 7 gece yandı. 80 bin şehidin katında bir de orman müdürü kaldı. Onun da ruhu şad olsun. Analar, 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 mermi taşıyan, hamur yoğuran, vatan için oğlan doğuran, git oğlum git askere dönme sakın, ya gazi ol ya şehit diyen analar. Çanakkale geçilmez, suyu tuzlu içilmez, Doğuda, batıda olan şehitlerimiz, aksakallı baba, gözü yaşlı ana, eli kınalı kalan gelin birbirinden seçilmez. Hepsinin de ruhu şad, mekanı cennet, Muhammed Mustafa sallallahu ve sellem Efendimiz komşu olsun. Bizleri de misafir etsinler inşallah.
Evet, alkışlıyoruz Havana teyzemizi. İşte vatan böyle kazanıldı. Daha güzel anlatılamazdı.